Selamun aleyküm arkadaşlar. Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere Hint horozu civcivlerini ve kaz civcivi yani badikleri göstereceğim. Bu odamız civciv odası sayılır. Burada ana kucağı var. Ana kucağının içinde kaz badikleri var. Böyle kümesleri de böyle koyduk. Bunların içinde talaş var arkadaşlar. Çünkü altlarına ince talaş albise seriyorum. Beton soğuk olmasın diye. Bu tarafta şu gördüğünüz yerde arkadaşlar pusatın yumurtlamayan yavrudan olan yavrular var. Yumurtlamayan tavuktan olan yavrular var. Bunları bugün çıkardım ana kucağından. O yüzden pek alışık değiller şu an dışarıya. Isı şey geliyor onlara. Ee, ısı düşük geliyor. Biraz da yabancılık çekiyorlar. Ama bunların içinde galiba çok horoz var arkadaşlar. Yani belki on taneler, iki, dört, altı, sekiz, on taneler, belki altı tanesi, yedi tanesi horoz olabilir. Bunu da söyleyeyim. Onun haricinde hemen bu tarafta gördüğünüz gibi Jetli'nin yavruları var. Hangi tavuktan? Tonton'un kız kardeşi ve Pusat'tan olma tavuktan. Hafiften yeşil bacaklıydı arkadaşlar, belki hatırlarsınız. Burada da Jetli'nin çocukları var. Jetli'nin çocuklarının içinde burada bir iki tane horoz garanti var. üç dört de olabilir. dört horoz, iki tavuk olabilir. Diğer üç tane siyah olan mavici. Bir tane de bir tane de ispenç var orada arkadaşlar. Bunlar da burada duruyorlar. Evet, Jetli'nin diğer bir, bir posta büyük yavrularında hiç horoz yok arkadaşlar. Belki bir tane var. Şimdi birazdan onları da size göstereceğim. Bu tarafta arkadaşlar, bu tarafta badikler var. Biraz karanlık. Biraz karanlık ortam ama görüyorsunuz badikler burada. Dikkatli bakarsanız görürsünüz. Burada badikler var. Hemen burada burada ışık var arkadaşlar. Her iki tarafı da ışık yapıyor. Hemen burada Tonton'un kızları var. iki, dört tane ve altı tane de Karabela'nın çocukları var. Bunların kaçı horoz Karabela'nın çocuklarını bilemiyorum. Çünkü iyi dikkatli bakmam lazım. Merak etmiyorum. Bakmıyorum o kadar dikkatli arkadaşlar. Çünkü e, zaten biraz daha büyüyünce belli olacaklar. Ama şu dört tanesi tavuk. Bundan eminim.
Bunların bir tane horozunu kanadında biraz hafiften kus şey vardı, e, yaralı vardı. Yaralanmıştı. Bir horoz. Bunlardan bir tavuk Jetli'nin kızlarından Ünye'ye Kenan kardeşimize verdik. Sahiplendirdik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyorum burada. Evet, burada da gördüğünüz gibi Jetli'nin çocukları var. Jetli'nin çocukları yine Pusat'tan, Tomtom'dan, e, kız kardeşinden olma tavuktan. Aynı yani bir alt versiyonu aynısı. Ama burada bir tane horoz ya var ya yok arkadaşlar. O da budur. Belki bu horozdur. Tam net de e, tavuğa benziyor yani ama horoza da benziyor. Diğerleri horoz. iki, dört, altı tane horoz. Bir tane tavuk bunlardan, altı tane tavuk. Bir tane tavuk bunlardan verdik zaten. Yani yedi tavuk bir horoz olma ihtimali var. Belki de sekiz horoz. Şey sekiz tavuk arkadaşlar. Yani horoz yok. Şu bir tane belki horoz. Belki. O da. Ve diğer taraflarda arkadaşlar şu tarafta yine badiklerimiz var. Bakın burada yine badiklerimiz var. Biraz daha büyük badiklerimiz var. Ve ana kucağında şu anda bugün çıkım sepetinden almış olduğum, çıkarmış olduğum badikler var arkadaşlar. Bakın bunları bugün çıkardık, buraya koyduk. Evet, çok tatlılar. Maşallah, subhanallah. Bak bu çok cana yakın. Bu var ya bu. Bak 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 Allah aşkına bak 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 bak. Oy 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 dede sana kurban olsun dede. Dede kurban olsun sana. Çok tatlılar maşallah subhanallah. Kızlar, kızlar. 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 Vay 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 vay. Vay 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 vay. Arkadaşlar tabii ki Hint horozu civcivleriyle badikleri aynı videoya koyduk. Sonuçta bu odanın içindeler. Onlara ayrı onlara ayrı bir video yapmak istemedim. Yani bazıları öyle her hayvana ayrı video yapıyor. Bazen ben de yapıyorum açıkçası ama tabii bizde biraz hayvan kalabalık olduğu için bir videoya onları da koyuyoruz. Tabii bunlara biraz daha büyüsün, ayrı bir video yapabiliriz. Ancak şu anda e, Hint civcivleriyle birlikte bunları da size göstermiş oldum arkadaşlar. Evet, hemen kapa- kapılarını kapatıyoruz. Şöyle. Ampul sürekli kestiği için ampul aldım bir kutu. Az önce gittim aldım geldim. Çünkü bu ampuller de iyi ısıtmıyorlar da. Yani ama gene biraz ısıtıyorlar yani sonuçta. Çok da böyle ahım şahım ısıtmıyorlar. Bunlar da yine bugün çıkım sepetinden aldık. Bunlar biraz daha böyle cılız olanlar. Bunları bu tarafa koydum. iki, dört, altı tane. Bunlar biraz daha cılız. Birbirlerini o diğerler güçlü olanlar öbür taraftakiler bunları ezmesin diye. Bunları bu tarafa ayrı koydum arkadaşlar.
Evet, şimdi tabii ki böyle kapatıyoruz. Evet, tekrardan şöyle gösterelim. Tekrardan arkadaşlar görecek olsak, bakacak olsak bu, bu kasada, bu kutuda badikler var. Büyük badikler. Burada pusatın civcivleri var. Bakın arkadaşlar, yemin üzerine mineral koydum. Mineral koydum arkadaşlar. O yüzden mineral taşları Murat Kısacık kardeşimin gönderdiği mineral taşlarından koydum. Onlar da böyle biraz mineral alsınlar diye koydum. Bu tarafta Tonton'un ve şey, özür dilerim, Jetli'nin ve maviciler var. Bir tane de ispenç var. Bakın orada geziyor. Tabii onlar aynı gün çıktıkları için aynı yerde duruyorlar. Biraz daha büyüyünce yine de beraber büyüsünler yani. Sıkıntı yok. Bu taraf biraz karanlık kalıyor ama burada da işte böyle badikler var arkadaşlar. Tekrar görecek olursak burada Karabela'nın ve Tonton'un kızları var. Karabela'nın altı tane yavrusu var. Bir tanesi, diğerleri, diğer dört tanesi de Tonton'un kızları. Hemen şöyle geçiş yapıyoruz. Hemen buraya geliyoruz. Bakın burada arkadaşlar Jetli'nin yavruları. Bir tane erkek, gerisi kız büyük ihtimalle. Evet, böyle bu odanın içinde civciv yetiştiriyoruz. Pusatın yavruları e, en kısa zamanda inşallah bu ortama alışırlar. Bugün yeni koyduğumuz için bir sıkıntı, öyle bir şey duruyorlar, böyle toplu bir arada geliyorlar, üşüyorlar çünkü sıcak e, sıcaklık değişikliği çok yüksek yani. Sıcak bir ortamdan e, soğuk bir ortama çıktılar. Tabii ki dolayısıyla hemen alışamıyorlar. Bunlar birkaç gün önce çıkarmıştım. Bunlar alıştılar. Bunlar geziyorlar, ediyorlar. Onlar daha henüz alışmadı. <clears throat> Onlar da en kısa zamanda alışacak ümidiyle bekliyoruz arkadaşlar. Bu videomuzun da böylece sonuna geldik. Hint Horozu Diyarı kanalımıza, kardeş kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Bu videoyu aynı zamanda orada da yayınlamayı düşünüyorum. Bugün Ramazan bayramının üçüncü günü arkadaşlar. Bu arada bayramınızı e, kutlamıştım. Tekrardan hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Allah bütün İslam alemine Ramazan bayramını hayırlı vesile olmasını nasip eder inşallah. Hepinizi seviyor, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.